16 yıl farklı köy okullarında birleştirilmiş sınıfta eğitim verdim. Ve bu eğitimi verirken işte öğrencilerin yeteneklerini keşfetmeye yönelik, özellikle de kırsalda okuma aşklarını depreştirmek adına katıldıkları işte bilgi yarışmalarda yaşadıkları başarılar, sosyal yaşantılarının çeşitlendirilmesi, ilk kez sineması, tiyatrosu, operası, ilk kez bunlarla buluşmaları, uzay gözlem evine kadar, işte alışveriş merkezlerine, golfünden su sporlarına kadar yaşamadıkları, görmedikleri şeyleri onları aslında bir şekilde yaşatıp öğrenmelerini sağlamak. Yani aslında model şu: yaşayarak, görerek, gezerek, eğlenerek öğrenmeleri çocukların.
Bunu kaç yaşında keşfettiniz bir öğretmen olarak? Çünkü şimdi de köy okullarında eğitmenlik yapan öğretmenlerimiz var ve maalesef hala tek başlarına götürüyorlar diye düşünüyorum ve hala çok eksikler var.
Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı.
Bizi şu anda izleyen öğretmenlerimiz varsa burada belki birazcık zaman da kısaltmış olabiliriz hikayelerinde, yolculuklarında.
Hı hı.
Ne zaman ayıldınız ve <laughs> evet ya burada ben değişiklik yapabilirim dediniz?
Bir kere önce şöyle oldu. Atandığım okulda öğrenci sayısı onun altına düşüyor, seni başka bir köye veriyorlar. İlkokul öğretmeniyim, 6 yıl geçmiş, mezun ettiğim öğrenci yok. Ürünümü görmem lazım, göremiyorum. Kumköy İlkokulu'na atandığımda dank etti kafama. Orada başladı bu ana fikir.
Kaç?
Aslında mücadelem, evet, şimdi 25-26 yaşındayım ama oradaki amacım şuydu, yani artık mücadelem şuydu, köy okulunu kapatmamak adına bir mücadelem vardı.
21 yaşında mısınız orada? 25 yaşında. Anladım.
Onu yaparken, onu çabalarken çocuklara daha fazla odaklanabildim. Çünkü öbür türlü hep stres yaşıyordum. Aman okul kapanacak, aman müfettiş gelecek. Öğrenci sayısı, çünkü köyden kente ciddi bir göç var. Bu bizim kanayan bir yaramız. Yani
Biraz tersine göç başladı gibi. En son duyduğum İstanbul'dan 2,2 milyon kişinin, evet pandemiden sonra İstanbul'da 2,2 milyon kişinin tersine göç ettiğini duydum mesela şehir dışına.
evet, Covid salgınından sonra. Ama bu sosyal ekonomik anlamda daha yüksek derecede olan insanlarla kaynaklı. Çünkü şimdi bakın köyde durum daha farklı. Köydeki insan şehirde iş buluyor.
Tamam.
Tarlayı, hayvanı satıyor. Çoluğu çocuğu toplayıp 2-3 aylığına iş buluyor. Şehre gidiyor. Oradaki iş bitince köye dönüyor perperişan. Dolayısıyla köyleri cazip hale getirme fikri tam da burada başlıyor aslında.
Getirme. Tamam.
En iyi okul, en yakın okul, devletin bayrağının dalgalandığı yer köyde okul. Köyde bir öğretmenin varlığı çok önemli. Bir rehber olabilmesi, bir lider olabilmesi çok önemli. Bunlara odaklanmak istiyoruz. 65 bin köy okulundan 7 bin köy okuluna kadar düştük maalesef. Ama ben şuna inanıyorum, bugün kapanan köy okulları geri açılsın.
Of, çok düşmüş.
İnanın şu öğretmen atama problemine bile bir nebze olsa ilaç olacaktır diye düşünüyorum.
Peki kapandı diyelim, 10 çocuk altında kaldı köy okulu. O çocuklar eğitimine nasıl devam ediyor?
Hı hı. Taşımalı eğitim, 90 yılından beri Türkiye'de taşımalı eğitim var. 20-25 köy, işte böyle toplu taşıma, yani minibüslerle Farklı bir büyük okula taşınıyorlar. Bunun da avantajları var, dezavantajları var. Ama biz yine de köy okullarının varlığını önemsiyoruz.
Siz şimdi bunun için mi bir şeyler yapmaya başladınız?
Evet, ben Bir Dilek Yetmez projesi aslında tam da bu noktada harekete geçiyor. 16 yıl köy okulu öğretmenliğinden sonra bu dünyanın en iyi 50 öğretmeni arasına seçilen ilk Türk öğretmen oldum. Milli Eğitim Bakanlığı'nın seçtiği yılın öğretmeni unvanıyla da aslında bir hem ulusal hem uluslararası bir hareket başlatmayı da çok istedim.
Evet, bir de bu Global Teacher Prize'da da aday oluyorsunuz değil mi?
Global Teacher Prize, evet, bu eğitim Nobel'i olarak adlandırılan bir yarışma ve bu yarışmada yüzlerce, yani 173 ülkenin öğretmenlerinin başvurduğu ve bu noktada Türk öğretmen profilini, yani Türkiye'deki öğretmen profilini dünyaya tanıtma, kendi hikayelerinizi onlarla paylaşabilme yetkinliğine de sahip oluyorsunuz.
Müthiş bir şey. Tabii. İşte siz aslında bize bunları öğretiyorsunuz. Şimdi dünya çapında eğitim Nobel'ine aday olmak, biz şimdi nasıl yani diyoruz, nasıl sizi gördüler Samsun'da? Halbuki bu şöyle bir şey. Bunu bir kez daha konuşmuştuk biz programda. Hepimiz aslında yaptığımız mesleklerde işimizin hakkını verdiğimizi düşünüyorsak ve inanıyorsak kendimizi gösterebileceğimiz, ben buradayım diye elimizi kaldırıp gör beni diyebileceğimiz alanlar var, değil mi?
Evet, hep öyle söylüyoruz. Hangi mesleği yaparsanız yapın, hangi meslekte olursa olsun insan işini sevdiği zaman daha üretken oluyor, daha yaratıcı oluyor, bahaneler üretmiyorsunuz.
Aynen. Tabii.
Ve ben mesela kendimi değerlendirirken sahip olmadıklarımla değil, sahip olduklarımla neler yaptığıma baktım hep. Elimde ne vardı? Köy okulu, köy kadını, köy çocuğu. Bununla ne yapabilirim? Bununla çıtayı ne kadar yükseltirebilirimin üstüne gittim aslında.
Peki bu Global Teacher Prize ödülünü size kim söyledi de Dilek buraya başvur, seni görsünler.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hem Türk öğretmenini görsünler hem de nasıl yoktan var ettiğini görsünler.
Hı hı.
Bu takdir senin iyiliğin olacak ve iyi gelecek sana diyen kimdi?
Evet. 2014 yılında tamamen tesadüf bir şekilde bir meslektaşım aradı ve yaptıklarımı yazmamı istedi. Böyle bir yarışma var. Ben önce bu yarışmayı korsan bir yarışma gibi düşündüm. Çünkü ödül 1 milyon dolar. Aynen Nobel'de olduğu gibi. 1 milyon doları böyle bir, aa yok öyle bir şey yoktur falan dedim. İkinci oğlum da çok işte bebek. Aa dedim, ben bununla ilgilenemem. Yapamam, yetiştiremem.
Yazamam.
Evet. Yok dedi, sadece yaptıklarını anlat. Bu yaptıklarımı anlatmam, işte yarışmaya katılmam bu süreçle başladı. Açev'in bir linki vardı yine paylaşılan farklı gazetelerde. Ve Türkiye'de ilk defa Global Teacher Prize'a aday gösterilen bir Türk öğretmen olarak Dubai'de düzenlenen Dünya Eğitim Sempozyumunda 3 yıl üst üste Türkiye'yi temsil eden tek öğretmen oldum.
Müthiş bir şey.
Dolayısıyla hikayenizi farklı ülkeler, Görmek istiyor, duymak istiyor. Aslında köyden indim Londra'ya, köyden indim, köyden küresele giden bir hikaye bu. Ve bugün dünyanın neresine gidersem gideyim bir tane öğretmen arkadaşım var. Bu bana çok büyük bir haz veriyor. Dünyaya ulaşabilmek, onlarla paylaşım yapıyor olabilmek.
Peki köy öğretmeni olarak başladınız, bir sürü şey yaptınız 16 yıl.
Hı hı.
Neden hikaye Londra'da devam ediyor?
Hı hı. Onu da söyleyeyim.
Yani şimdi bizi izleyenler çünkü bunu diyecek ya, bu kadar kıymetli öğretmensin, niye ülkemizde çocuklarımızla değilsin?
<laughs> Evet. Evet. Onda da evet, onda da işte eleştiri almıştım. Ya beyin göçü mü, beyin göçü mü diye.
Kesin alırsınız.
Hayır, beyin göçü ne beynim ne ruhum ne kalbim göç etti. Hala Türkiye için kalbim atıyor ve hatta daha fazla etki alanım daha fazla genişledi. Ben Worky James Foundation tarafından onursal başkanlığını eski ABD Başkanı Bill Clinton'ın üstlendiği Worky James tarafından eğitim elçisi seçildim.
Tamam.
Londra'da önce bir dil eğitim bursu kazandım. Ardından da Life Learning Foundation diye bir hayat boyu öğrenme ve uluslararası teaching, yani dünyanın neresinde olursanız olun öğretmenlik yapabileceğiniz bir eğitim bursu kazandım.
Tamam.
Dolayısıyla bu kendime olan bir yatırımdı benim için. Çünkü yıllarca köy okulu öğretmenliği yaptım.
Tabii ki.
Evet, 16 yıl. Bir küresel boyut başladı ve o küresel boyutu kendi eğitim yatırımımla değerlendirmem gerekiyordu.
%100.
Dolayısıyla bunu keşfediyor olabilmek. Çünkü insanlar bunu anlamıyorlar. Hayatlarının farklı dönemlerinde farklı deneyimler yaşamak istiyor olabilirler. Ben oradaki donanımla, orada kendime kattıklarımla ülkeme daha fazla katkı sağlayabiliyorsam ne mutlu bana.
Ki sağlayacaksınız ve sağlıyorsunuz.
Asıl ana fikir bu zaten. Bakın, bundan önce sadece kendi köyüme yapıyordum. Kumköy, Kumköy işte çocukların gelişimi, değişimi, dönüşümü, evet okulun değişimi, gelişimi derken ama artık bakın etki alanım genişledi. Ve Türkiye'nin dört yanındaki, yani 7 bölge, 7 şehir, 7 pilot köy seçiyoruz. O köyleri kalkındırmak için projeler başlatıyoruz. UNESCO ile çalışıyorum. International School of London'dan bir kabul aldım. Ve bu bana çok büyük bir güç verdi.
Olmaz mı?
Çünkü bir köy okulu öğretmeni olarak Avrupa Parlamentosu'na resmi konuşmacı olarak davet edildim. Bir köy okulu öğretmeni ne işi var Avrupa Parlamentosu'nda? Hikayemi anlatmak için. İki kez üst üste, bir tanesinde de 750 delegenin oy birliğiyle seçtiği Uluslararası Lider Kadın Ödülünü aldım. Bu benim için çok büyük, çok vizyoner bir şeydi ama daha fazla bir şeyler yapmalıyım, daha iyisini yapmalıyım üzerinde çalıştım. Çünkü her şeyin daha iyisi vardır ve buna ulaşmak için çalışmak gerekir. Dolayısıyla
Aslında şimdi siz heybenizi dolduruyorsunuz.
evet.
Ve o heybe o kadar büyüdü, uluslararası bir platforma geldi ki artık bir köy okuluna, birçok köy okuluna yardım etmek için sadece o şehirdeki ya da civar şehirlerden yardım almak değil, yurt dışı yardımları almak, uluslararası eğitmenlerle belki gelip çocuklarımıza bir vizyon yaratmak gibi bir sürü fikriniz, bilginiz ve donanımınız olacak süreçte.
Hı hı. Evet. Hı hı. Kesinlikle. Hı hı. Evet, köylerde yaptığımız mesela dünya vatandaşlığı projeleri.
Dil, din, ırk ayrımı gözetmeksizin insanı insan olduğu için sevme, insanı insan olduğu için kabullenme gündeme geliyor. Köylerde İngilizce kamplar, okul kapandıktan sonra gönüllü eğitmenlerin köylere gelmesi, son 4-5 yıl içinde 20 farklı ülkeden gönüllü eğitmenin köylerde bu kampları yapıyor olabilmesi, bunlar hep global boyutta gerçekleşen işlerdi. Dolayısıyla bu bana çok büyük de bir güç verdi. Bugün dünyanın neresine gidersem gideyim öğretmenlik yapabilirim. Kutuplara da gitsem öğretmen olurum, Afrika'ya da gitsem öğretmen olurum. Dolayısıyla bu gücü kendimde hissetmek ve ayrıca öğretmen adaylarına yönelik eğitim programı geliştirmek beni çok mutlu etti.
Tabii.
Ben hala Milli Eğitim Bakanlığı'nın bana vermiş olduğu yetki ve izinle yurt dışındayım. Dolayısıyla bu mesela bir madde vardır genelgede. Eğer bir öğretmen yurt dışından uluslararası bir burs alırsa, uluslararası dünya ölçeğinde bir ödül alırsa 21 yıla kadar ücretsiz izin bile alabilir. Yeter ki kendini geliştirsin, donatsın. Bakın ta Cumhuriyet'in ilk yıllarından kalma bir maddedir bu. Dolayısıyla ben bunu sonuna kadar sindire sindire kullanmak istiyorum.